İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesinde birinci basamak cenneti şöyle tarif ediyor. Her cennetin uzunluğu ve genişliği yüz yıllık yol olan birer kapısı vardır. Her kapı iki kanatlıdır. Bu kanatlar yekpare, saf altından yapılmıştır. Üzerleri ise çeşitli renklerdeki cevherlerle işlenmiş, binlerce nakışla süslenmiştir. Birinci cennetin kapısında şu yazı vardır. La ilahe illallah, Muhammedün Resulullah. Diğer kapıların üzerinde ise şu ibare okunur. La ilahe illallah diyene azap etmem. Cennetlerin toprağı misktir. Taşı cevherdir. Bitkileri rengarenk çiçeklerdir ve kırmızı zaferandır. Binaları bir kerpici altın, bir kerpici gümüş ve çamuru amberdir. Kasırların el değmemiş incilerden, köşklerinse saf yakuttan olduğu rivayet edilir. Mücevherden yapılmış her kasrın önünden dört nehir akar. Biri ab-ı hayat, biri halis süt, biri tertemiz şarap, biri de saf baldır. Bu nehirlerin etrafı meyve ağaçlarıyla dopdoludur ve her taraf süslüdür. Cennetteki ağaçların dalları kurumaz, yaprakları dökülmez, meyveleri tükenmez ve daima yemek için hazırdır.